Allah'ım, sen dualara icabet edensin. Sen her kalpte saklı olanı bilensin. İçimizdeki sıkıntıları, söyleyemediğimiz dertleri, geceleri uykumuzu kaçıran endişeleri ancak sen bilirsin. Allah'ım, rızık arayan kullarına helal ve bol rızık nasip eyle. Şifa bekleyen bedenlere ve kalplere şifanı indir. Yolu kaybolmuşlara rehberlik, umudu azalmışlara ümit, sevdiklerini kaybedenlere sabır ver. Kalbimizdeki her duayı sana arz ediyoruz. Kimi sesli, kimi sessiz, kimi gözyaşlarımızla gizli. Bizi bize bırakma. Seni kapından başka kapıya muhtaç etme Allah'ım.